Bedensel aktivite dediğimiz şey, hani bu amacınız olsun ya da olmasın, özgüven inşa eden bir şey.
Çocukların e, sınıf ortamında, beden eğitimi ortamında veya okul ortamında kendilerine ait, güvende ve yapabilir hissetmeleri, yetkin hissetmeleri, orada olabilir, orada varlıklarıyla herhangi bir konuda başarılı olabilir hissetmeleri e, oldukça temel.
Şu an burada her birimiz güvende miyiz? Söylediklerimizle, duyduklarımızla, kendimizi ifade etme biçimimizle, hareketimizle, her şeyle.
Irksallaştırılan çocuklardan bahsederken aslında mesela işte e, okul sınıf içinde en işte arka sıralara oturmayı tercih etmesinden bahsediyor e, orada. Başka bir öğretmen de şeyden bahsetmişti. Beden eğitim derslerinde Suriyeli çocuklar e, genelde işte ortada oynamıyorlar, sahanın ortasında daha çok kenarlarda oynuyorlar.
E, bir çocuğu e, bir oyunun içerisine katarken onu oyun olarak görmeyip bir e, yetenek taraması ortamı olarak değerlendiren öğretmen, onun iyi olması, performans anlamında iyi olmasını e, gözeterek kişiyi o, e, ortama dahil ediyor, alana sokuyor. Böyle olunca da aslında öğretmen dediğimiz kişi burada bir öğretmenden ziyade e, antrenör gibi konumlanmaya ve aslında antrenör gibi davranmaya çalışıyorlar.
Futbolu iyi oynayamadığımı, onlar gibi iyi olamadığımı düşünerek, eksik olduğumu düşünerek bu alanda yeterli olmadığımı düşünüyordum.
Bütün oyunları düşünürken bunu kim yapamayabilir? Bunu yapmaktan kim imtina edebilir? Böyle bir oyun oynarken hangi çocuklar kendini güvende hissetmeyebilir ve bunu nasıl değiştirmek gerekir o zaman?
Cinsiyetinin bunu belirlemeyeceği, boyunun bunu belirlemeyeceği, kilosunun bunu belirlemeyeceği, e, herhangi bir e, özelliğinden bağımsız bir şekilde istediği branşı seçme hakkı elinden alınıyor aslında çocukların.
İdeal bedenin dışındaki öğrencilerin, L G B T öğrencilerin gerçekten zorbalığa maruz kalabildiğini görüyoruz. Özellikle giyinme odalarında kendi mahremiyetini koruyacak biçimde e, bir e, alan tanım, tanınması gerekiyor.
Bedensel varlıklarından çekinmeden, utanmadan, saklanma gereği duymadan, sessizleşmeden arkadaşlarıyla birlikte okul ortamında var olabilmeleri için elimizden gelen çabayı göstermek de biraz okullarda çalışmalar yapan öğretmenlerin ve onların etrafındaki diğer eğitimcilerin işi.
Yani siz cinsiyetçi bir dil kullanmayabilirsiniz, buna dikkat edebilirsiniz. Fakat akran ilişkisinde de bu yeniden üretiliyor olabilir. E, kurduğunuz alanın bunun yeniden üretilmesini engelleyecek bir alan olmasına özen göstermek gerekiyor.
Yani sistem öyle bir yere çekiyor ki e, beden eğitimi ortamını. Öğretmenler belki farkında bile olmadan e, bunu yapar halde ve yeniden üretir halde bulabiliyorlar kendilerini. Ama bir yandan da biliyoruz ki öğretmenler aynı zamanda bunu dönüştürme gücüne de sahip.